Beraber devletine ihracat yapan, yurt dışından para getiren bir şehir olmanın gururunu hep beraber yaşayacağız. Bununla beraber de çocuklarımız, torunlarımız, gurbettekiler veya kendi şehrimizdeki çocuklarımız, torunlarımız artık işle, aşla ilgili sıkıntı yaşamayacaklar.
Evet arkadaşlar, hep beraber. Evet bayraklar, hep beraber. Hep beraber.
Evet, 14 Mayıs 2023 seçimlerinde buradan gençlerimize çağrımız, dünya üzerinde gençlere bu kadar değer veren başka bir lider yok Recep Tayyip Erdoğan'dan başka. Sayın Cumhurbaşkanımıza, adaylarımıza, özellikle ilk defa oy kullanacak gençlerimizden, üniversitede yüksek öğrenim gören kardeşlerimizden destek rica ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın da açıkladığı gibi yüksek öğrenim gören gençlerimize, evlatlarımıza bir defaya mahsus hem cep telefonu alımında hem de bilgisayar temininde biliyorsunuz vergi muafiyetinin müjdesini vermişti Sayın Cumhurbaşkanımız. Bunun yanında da yüksek öğrenim gören tüm öğrenci kardeşlerimize, evlatlarımıza her ay 10 GB ücretsiz internet paketi hediye sözünü vermişti. Anlatmakla bitmez. Hem ülkemize hem Zonguldak'ımıza, gencimize, yaşlımıza, emeklimize, her kesime Cumhurbaşkanımızın yaptıklarını anlatmaya ne zaman yeter ne bizim günümüz yeter. Bizler de inşallah Teknofest kuşağı gençlerimizle beraber hem Zonguldak'ımızda hem de Türkiye'mizde inşallah 14 Mayıs'ta sandıkları patlatacağız. Hem Cumhurbaşkanımıza Zonguldak'ımızdan hem de ülke genelinde inşallah rekor bir oyla balkon konuşması yapmayı inşallah Rabbim nasip eder diye dua ediyoruz. Buradan gençlerimizden çok güçlü bir destek bekliyorum. Genç bir belediye başkanı olarak genç kardeşlerimizin Doğru adamla doğru zamanda Recep Tayyip Erdoğan'ı tercih edeceğine de bütün kalbimle inanıyorum. Hepsini başarılar diliyorum. Hepsini gözlerinden öpüyorum. Gençler bizim için çok değerli. Onlar bizim yarınlarımızın teminatı, geleceğimizin garantisi. Hepsinden çok büyük beklentimiz var. İnşallah bu makamları da yarın biz o kardeşlerimize devredeceğiz. Onlar bayrağı inşallah bizim adımıza daha da yukarıya taşıyacaklar. Ben hepsine çok güveniyorum, inanıyorum. Tekrar hepsini gözlerinden öpüyorum. Gençlerimizden büyük bir destek bekliyorum.